Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat Can Küçük. Şu an beni izliyorsunuz ve bu benim kanalımın ilk videosu olacak. Bugün sizlere biraz kendimden bahsedeceğim. İlk videoya özel. Biraz Amerika'da neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız bunlardan bahsedeceğim. Biraz Türk komünitelere neden güvenmemeliyiz ve ne sebeple sizlere kazık atıyorlar, neden böyle bir şey yapıyorlar bundan bahsedeceğim. Ve son olarak da Uber, DoorDash gibi uygulamaların günlük kazançlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, öncelikle ben kimim? İsmimi zaten videonun girişinde de söyledim. Ben Murat Can Küçük. 25.06.98 doğumluyum. Amerika'dan önce Türkiye'de Kırklareli'de yaşıyordum. O bölgenin insanıydım. Yani aslında Trabzonluyum ama orada uzun bir süre yaşadım. Çok uzun bir süre. Şimdi arkadaşlar, benim sürecim Green Card'ın bana çıkmasıyla başladı. Ama ben Green Card'ın bana çıkacağına inanıyordum. Buna biz manifest diyoruz. Kendi dilimizde. Gerçi herkes artık öyle söylüyor. Lakin bunun adı manifest. Ben bunu gerçekten manifestledim. Bu size biraz moral videosu olsun gibi de istiyorum. Çünkü ben bana çıkacağını hissediyordum. Yani ben bana çıkacağını kendimi inandırmıştım ve bu bana çıktı açıkçası. Ben arkadaşlarıma ben Green Card'ı kazanacağım dedim uzun süreler boyunca ve sonunda ben Green Card'ı kazandım. Sıralamam 297 idi. Ben ilk hafta mülakat alanlardanım ve ilk hafta Allah'a şükürler olsun ki geçtim. Sonraki süreçte ben bir ay memleketime gittim. Yani Trabzon'a gittim. Akrabalarımı, annemi, ailemi gördüm. Ve ondan sonra Amerika maceram böylece başladı. Şimdi sizlere kendimden kısaca bahsettim. Amerika maceram böylece başladı dedim. Bundan sonraki süreci hemen hızlıca anlatıyorum. Bu süreçte de şunları yaşadım. Abi buraya geldim. Bir Türk komünitesi vardı. Türk komünitesinin içine girdim. Yani mecburen, çünkü sudan çıkmış balık gibi oluyorsun arkadaşım buraya geldiğinde. Zaten çok garip bir durum. İşte yok sana şöyle ev verelim, kiralayalım, yok böyle yer tutalım, yok şöyle yapalım, yok böyle araba kiralayıp satalım, işte şöyle böyle bunları diyen çok oldu. Oluyor yani. Bu herkesin başına geliyor. Lakin arkadaşlar bunlara güvenmemelisiniz. Çünkü size başımdan geçen birkaç olaydan bahsetmek istiyorum. İlk geldiğim zamanlarda buraya. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var burada. Yani Türkler burada size neden kazık atıyorlar? Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü biliyorlar ki siz onu şikayet edemezsiniz. Siz onun yakasına yapışamazsınız. Şu kameraya bakarak konuşmam lazım. Yani siz ona hiçbir şey yapamayacaksınız. Bu onu biliyor. Bu ondan cesaret alıp sizi dolandırmaya yelteniyor. Bunu yapıyorlar. Bunların en büyük geçerli sebebi bu. Kısa ve öz yani. Sizin ona zarar veremeyeceğinizi biliyor. Yani sizin hayatınızı riske atmayacağınızı biliyor ve bu yüzden sizlere kazık atmayı deniyorlar.
Sonraki süreçte hemen hızlıca başımdan geçen olayları anlatayım ve size Amerika'da neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız söyleyip en sonunda da DoorDash Uber'le bu videoyu kapatmak istiyorum. Çok uzun olsun istemiyorum, sizi de sıkmak istemiyorum. Çünkü bu kanalın amacından da bahsedeceğim sonraki süreçte sizlere. Şimdi arkadaşlar ben Amerika'ya gelmeden önce işte evi ve arabayı halletmeye çalıştım. Klasik herkes gibi, herkesin yaptığı gibi yani, çünkü bir teminat istiyorsun buraya geldiğinde ve hemen hızlıca işlerimi halletmem gerekiyor diye düşünüyorsun. Ben de öyle düşündüm. Şimdi ben ilk önce bir emlakçıyla konuştum. Türkiye'deyken kız arkadaşımız burada Amerika'da yaşıyor. Kendisi emlakçı. Arkadaşlar bana ev gösteriyor ve evlerin konumu çok güzel falan diyor. Evet, evlerin içi gerçekten güzeldi. Lakin konumu Google Map'te arattığım zaman Google Map'te bana söyledikleri şey şu. Yani gördüğüm şey aslında şu Google Map'te. Yani adamlar şey yazmışlar. Burada sabah kalktım, beni gasp ettiler. Burada arabamı çaldılar. İşte burada bana şöyle saldırdılar falan filan. Bunlardan bahsediyorlar yani bildiğiniz. Ve ben kıza bunları atınca ya bu Amerika'nın her yerinde böyle. Evet, her yerinde böyle ama yaşadığın yeri sen belirlersin ve kalitesini sen anlarsın. Yani gidip gezip görmen gerekiyormuş, onu fark ettim. Sonraki süreçte işte biz bu arkadaşla çalışmaktan vazgeçtim. Yani vazgeçtik. Yani ben kendi adıma söylüyorum, vazgeçtim. Sonra ben şu anki evimin sahibini buldum. Volkan Çivi, kendisine selam olsun. Bana bir oda kiralayabileceğini söyledi ve ben bir odaya geçtim. Sağ olsun. Çok güvenilir bir yerdi mi mahalle? Gene değil ama en azından öyle bir yerdense böyle bir yer biraz daha iyi. Öyle söyleyebilirim sizlere. Sonraki süreçte biz Volkan abiyle tanıştık işte sağ olsun. Bundan sonraki olayı anlatayım hızlıca sizlere. Çünkü kesmek ve yarıda bırakıp başka konuya sıçramak istemiyorum. Tane tane anlatıp tane tane aktarmak istiyorum açıkçası. Bundan sonraki sürecimde galeri işini halletmeye çalıştım. Ben burada Houston'da çok popüler bir galeriyle konuştum. Türk bunlar da, yani Türkler ve dedim ki hani belki bana yardım ederler. Ondan sonra arkadaşlar biz konuştuk vesaire. İşte bana gel biz sana yardım ederiz vesaire vesaire dediler. Tabii ki de bunlara güvenmek benim hatam. Yani öyle söyleyeyim size. Bunlara güvenip de bir iş yapmak benim hatam. Bunu kabul ediyorum. Lakin ne kadar sizi kazıklamaya çalıştıklarını ben size anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar biz bu adamlarla konuştuk. Bu adamlar işte gel işte biz sana yardım ederiz. Bir tane adam vardı hatta, ben onunla muhatap oldum birebir. Adam bana işte ben bu ayda şu evden çıkacağım. İşte sen benim olduğum yere geçersin, odaya geçersin, eşyaları da sana bırakacağım falan dedi. Dedim hani iyidir herhalde, böyle bir şey söylüyorsa vardır bir iyi yanı. Hani adam demek ki bana iyilik yapmak istiyor. Hani seni anlıyorum falan filan diyor. Halbuki beni anlamıyor. Benim cebimdeki kuruşları o cukkalamak istiyor. Yani olay bu.
Ondan sonra işte ben geldim. Sağ olsun benim bir oda arkadaşım vardı burada, Murat. Kendisine selam olsun. İşte ben onun arabasıyla, hani o ben bildiğin geziyoruz yani. O çalışıyordu. Beyaz eşya tamiri yapıyordu. Ve biz onun arabasıyla o işe giderken ben de onunla gidiyordum. İşte işlerimi halletmeye çalışıyorduk. Sağ olsun kendisine, Allah razı olsun. Kendisine çok selam söylüyorum buradan. Seviyorum da kendisini. İyi bir arkadaştır. Biz bunları hallederken en sonunda dedim ki bak arkadaşım böyle olmayacak. Benim araba almam lazım çünkü ben sana yük oluyorum. Ve bu olmuyor yani dedim. O da evet bence de böyle dedi. Sonra biz kararlaştırdık. Bir gün işte spontane bir şekilde galeriye gittik. Bu adamların yanına gitmek istedim ben. Dedim ki hani böyle böyle bir tanıdığım var. Hani bu adamlarla konuştuk. Yani danış olduk biz. Ben bu adamların yanına gitmek istiyorum. Bir götür beni, bir konuşalım, en azından bir fikir alırız. Ondan sonra o da tamam dedi ve gittik. Abi biz gittik içeri. 3 tane araba gösterdiler bize. Kia, Chevrolet ve Mini Cooper gösterdi. Ne alakaysa. Her neyse işte ilk önce Chevrolet'e baktık. Equinox'tu galiba modeli, yanlış hatırlamıyorsam. Biz Equinox'a baktık. 134 bin mile'da. Arabanın fiyatı 7 bin. İçeri giriyoruz. Araba oluyor 9 bin. Kia'yı gösteriyorlar. Kia'nın modeli 2013. 8 bin dolar yazıyor etikette. Abi içeri giriyoruz. Araba oluyor 11 bin dolar. Mini Cooper'ı zaten söylemek bile istemiyorum. Sonra biz dedik ki yani kötünün iyisi Kia'yı bir test edelim. Bir test sürüşü yapalım Kia'ya. Ve biz Kia'yı test sürüşüne çıktık ama biz sürmedik arabayı, ona sürdürttük. Arabaya bindik. Sanki Lamborghini satıyor yani. Öyle bir pazarlıyor ki araba. O araba çok iyi işte, süper. Bence hiçbir sıkıntısı yok. Bence almalısın. İşte yeni gelene çok iyi. Abartıyor yani böyle bu hareketleri ondan yapıyorum. Rahatsız olduğum için yani yaptığı şeyden rahatsız olduğum için bunu size aktarıyorum açıkçası. Elim kolum da çok oynar benim konuşurken aktarmak için insanlara bir şeyleri. Her neyse sonra biz bir içeri girdik, konuştuk. İşte bana şey diyor ya niye paranı yanında taşımıyorsun, para evde bırakılır mı falan filan. Hani çalarlar falan diyor aklı sıra. Neden böyle söylüyor hemen size söyleyeyim. Çünkü orada para bende olsa muhtemelen o parayı benden almak için 1000 takla atacak yani. 1000 takla. Her neyse sonra arkadaşlar biz konuştuk vesaire. İşte dedik ki biz bir düşünelim, sana karar verdikten sonra söyleyelim. O da işte bana pazartesiye kadar haber verin ki şöyle böyle. Biz çıktık. Murat bana dedi ki aga bunlar seni dolandırmak istiyorlar. Bence bunlardan araba alma. Gel dedi başka yerlere bakalım. Sonraki süreçte biz bir İsrail'in yanına gittik. Bunu da neden anlatıyorum? Kendi milletimden ve farklı milletten olan insanları neden aynı kefeye koymuyorum artık? Yani ikisini de farklı görmüyorum birbirinden. Şundan dolayı işte size sebebini anlatıyorum. Neden İsrailli ile, neden Türk'le konuştuğumu ve bu olayı size neden anlattığımdan bahsedeceğim. Saçmaladım şu an. İşte biz İsrailli bir adamın yanına gittik abi. İsrail adamın yanına gittik.
Ve ondan sonra İsrail adam bize bir Ford gösterdi bizim fiyat aralığımızda. Ve adam bize dedi ki ben de size bu arabayı önermiyorum. Evet, benim arabam lakin önermiyorum. Çünkü bu araba dedi 90 bin mile'da ve 90 binin üstüne çıktığı anda bu arabalar sıkıntı yaşatıyor. İşte arkadaşlar, Türkler bu yüzden burada sıkıntılılar. Yani bir Yahudi, bir İsrailli, kimsenin, herkesin böyle göz ardı ettiği bir millet. Yani Türklerin çok sevmediği bir millet. Adam bana dürüst olabiliyorken Türk, yani benim kanımdan olan bir insan bana kazık atmaya çalışıyor. Ben size bunu anlatmak istedim aslında. Yani Türkler abi bize burada bunu yaşatıyorlar. Yani maalesef ki bu doğru ve bunu yaşıyoruz biz burada. Ve buna devam edecekler. Sizlere şimdiki olayı, yani bu son olay, bu çalışmakla ilgili bir olay. Yani çalıştığım, ondan önce ilk geldiğimde çalıştığım bir yerle ilgili bir olaydan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bu olay şu. Ben buraya ilk geldiğimde bir restoranla anlaşmak istedim, çalışmak istedim. Yani garsonluk da olsa yapardım. Çünkü İngilizcem gelişsin istiyordum. Tamam mı? Ondan sonra biz bu adamlarla konuştuk. İşte muhabbet, sohbet falan ettik. Her neyse sonra ben bu adamlarla konuştum. İşte adamlar bana biz seni yetiştiririz falan filan. İşte bir güzel bir saatlik bir ücret söylediler. Biz ona hani geliştikçe sana daha fazlasını vereceğiz falan dediler. Tamam abi dedim, sıkıntı yok. Çalışma saatlerini söyledi. Çalışma saatleri günde 13 saat bu arada. Yani saat 11'den akşam 11'e kadar sürüyor. Sonra dedim ki hadi Murat dedim sabret. Hadi Can dedim sabret. Olacak işin yani. Biraz biraz sık dişini. Her şeyin gelene kadar, evrakların gelene kadar sabret dedim. Ondan sonra bakarsın bir çaresine. Her neyse arkadaşlar ben çalıştım ama size yemin ederim ne yemek veriyorlar ne dinlenmeye vaktim var. Sadece çalışıyorsun. 13 saat seni böyle köle gibi çalıştırıyor yani. Sonraki süreçte ben dedim ki 2 gün geçti aradan. Elim ayağım tutmuyor artık. Böyle sıtma falan tuttu beni. Ben hayatımda hiç öyle hasta olmadım yani. Yemek yiyemedim, hiçbir şey yapamıyorum, dinlenemiyorum. Bildiğiniz sıtma oldum yani. Sonra abi ben dedim ki gelemiyorum. Adam bana mesaj atmadı, cevap vermedi. Yani zaten konuştuğum insan o kadar egolu ki, kendini o kadar üstte görüyor ki senden. Böyle ilk tanıştığım zaman böyle bakıyor. Hareketler böyle bir kasıntı kasıntı bir hareketler yapıyor sana. Hani sanki ben kaçak gelmişim. Sanki o bunu hak etmiş, burada doğmuş, beyaz Amerikalı yani. Yani buranın yerlisi. Bana öyle davranıyor yani. Yok mobbing falan yapıyor. Konuşamadım sinirden. Mobbing falan yapıyor böyle hani iş içerisinde. Yok işte paranızı veriyorum abi falan. Verdiği para saatlik 13 dolar para veriyor ki kaçaklara burada o parayı vermiyorlar. 14-15 veriyorlar kaçaklara. Düşünün yani. Ama bakın burada hatanın büyüğü bende çünkü ben Türklere güvenmemeliydim. Bu büyük bir hatadır. Yani ben kendimde görüyorum bu hatayı. Ama sizlere de şunu söylemek istiyorum. Abi size burada neden bunu yapıyorlar? İşte dediğim gibi cesaret alıyorlar. Sizin ona zarar veremeyeceğinizi, onu şikayet edemeyeceğinizi ve kimseyi karşınızda muhatap olamayacağınızı bildikleri için size kazık atıyorlar. Bu da bu olayların sonuncusuydu arkadaşlar.
Şimdi size Amerika'da neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Asıl konu buradan sonra başlıyor bence. Çünkü burası gerçekten önemli, çok önemli. <laughs> Her neyse, şimdi buradaki önemli olan konu şu. İlk önce ne istediğine bir karar vereceksin. Amerika'da köle mi olmak istiyorsun? Amerika'da başaran mı olmak istiyorsun? Bence ilk önce buna karar vermemiz gerekiyor. Ve Amerika'ya gelmeden önce bir mesleğin var mı? Bence top seviyede olan önemli konu bu. Yani harbi önemli bu. Mesleğin var mı? Bir mesleğin yoksa kardeşim kusura bakma, sen burada uzun bir süre sürüneceksin. Benim mesleğim var mı? Var. Ben kıyafet tasarımcısıyım normalde. Yani kıyafet tasarlıyorum normalde. Kendim bir tasarımcıyım aslında. Ve vücut geliştirmeyle çok uzun süre uğraştım. Yani onun dışında dövüş sporuyla uğraştım ama vücut geliştirmeyi kendime meslek olarak edinmek istiyorum açıkçası. Yani benim sevdiğim alan vücut geliştirme. Kendimi o alana ait hissediyorum. Çok uzadı. Her neyse. Mesleğiniz yoksa arkadaşlar dediğim gibi bir meslek edinmeye çalışacaksınız burada. Yani özellikle bu çok zor oluyor. Yapmanız gerekenlerden başlayalım hemen. İlk önce abi yapmanız gerekenler, İngilizcenizi geliştirmek için DoorDash, Uber'den uzak durmanız gerekiyor. Bence yani. Çünkü onlar size ilk başta evet para kazandırıyor. İlk geldiğinizde social'ınız falan gelene kadar böyle bir zorlanıyorsunuz. Lakin ondan sonraki süreçte yani bu size yetmeyecek ve rahatsız olacaksınız. Her neyse arkadaşlar. Yani ilk etapta yapmanız gereken, mesela mallarda kiosklar var. Genelde Pakistanlılar işte, yani genelde o tip insanlar çalışıyor. Yani aşağılamak değil, lakin Türklerin görüntüsü ve dile yatkınlığı daha fazla bunlara göre. Yani Atatürk'e dua etmeliyiz biz burada. Dile yatkınlığı çok fazla çünkü biz çok güzel konuşabiliyoruz. Yani öğrendikten sonra özellikle aksan yapabilecek kapasiteye gelir. Yani insanlara kendimizi direkt aktarabiliyoruz. Çünkü bizim alfabemiz onların alfabesine, yani Amerikalıların alfabesiyle aynı olduğu için, Latin olduğumuz, yani Latin alfabesi <laughs> kullandığımız için Latin olduk diyorum. Latin alfabesi kullandığımız için zorlanmıyoruz. Ama onlar Urdu alfabesi ve Urduca konuştukları için çok zorlanıyorlar. Ve bu yüzden özellikle Türk olduğumuz zaman bize yardım ediyorlar kiosklarda. Zaten çoğu kabul ediyor yani, hani çalışan olarak alıyor seni. Evet, düşük bir maaş veriyorlar. Lakin arkadaşlar konuşmak için birebir bir şey. Ben kendim de kioskta çalışıyorum şu an. Yani size bunu önermemin sebebi de bu zaten. Kendi yapmadığım hiçbir şeyi size önermek istemiyorum. Kiosklarda çalışmak size mükemmel derecede pratik yaptıracak ve kendinizi geliştirme olanağı sağlayacak dil konusunda. Bunu kesinlikle yapmalısınız. Bu birincisi.
İkinci olarak da arkadaşlar burada komünitelerden uzak durmalısınız. Bunu yapmalısınız kesinlikle. Yani evet, ilk başta bir süre, bir ay, 2 ay falan bunu yapacaksınız. Lakin ikinci ayın sonunda bunu kesinlikle durdurmanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar komünitelerle yakın olursanız yani onlara benzeyeceksiniz ve siz de günün sonunda yeni gelenlere bunları yaşatacaksınız ve bunu yapmayın. Yani bu iyi bir şey değil. Üçüncü olarak da arkadaşlar atılgan olun. Yani atılgan, gerçekten atılgan olun ve araştırın. Yani durmadan bir şeylere bakın. Durmadan. Yani ben buraya geldiğimde adam Amazon kargocusu. Ben adama gidip diyordum ki ben Amazon'da çalışmak istiyorum. Ne yapabilirim? Nereye başvurabilirim? Bir yere gidiyordum, askerle tanışıyordum. Diyordum ki ben asker olmak istiyorum. Ne yapabilirim? Bir fırsat kovalayın. Yani burada bunu yapmalısınız. Fırsat kovalamak zorundayız. Çünkü biz başkasının ülkesindeyiz şu an ve biz onlar gibi olmaya çalışıyoruz. Yani aslında biz başka ülkeden buraya gelip bunların milletine bürünmeye çalışıyoruz. Yani Amerikalı olmaya çalışıyoruz aslında. Doğru olan bu. Yani burada Amerikalı olmak zorundasın. Başka şansın yok. Gelelim yapmamamız gerekenlere gelelim. Şimdi yapmamamız gerekenlerin başında abi, evet bir süre DoorDash Uber yapın ama bunu hayatınızın merkezine koymayın. Başka yerlerde iş arayın. Başka yerlerde insanlarla tanışıp sosyalleşin. Fakir insanların yanında durmayın. Fakir bölgelerde durmayın. Bakın bunu size neden söylüyorum? Çünkü zaten siz Türkiye'de hani kötü bir hayattan kaçıp buraya geldiniz. Yani bunu Green Card'lar için söylüyorum. Kaçak insanlarla ben yorum yapamam. Çünkü onların yaşadığı zorluğu bilmiyorum. Anlamıyorum da zaten. O yüzden onlara asla yorum yapamam. Onlara saygım sonsuz lakin ben o yolu tercih etmedim. Allah bana bunu açtı, bu kapıyı açtı. Kimsenin de hakkına girmedim. Yani kaçak gelmek birinin hakkına girmektir bu arada bence. Her neyse. Şöyle söyleyebilirim size. Yani fakir insanlarla çok aynı ortama girmeyin. Kendi milletinizle özellikle aynı ortama girmeyin. Çünkü sizin milletiniz sizin iyi olmanızı istemiyor. Burada her community böyle burada. Latinler de böyle, Hintliler de böyle, herkes böyle. Ama özellikle Orta Doğulular, yani bizim Orta Doğu coğrafyası, Avrasya ve Orta Doğu diyeyim, genel olarak böyle yani. Bizde problem genel olarak var. Kıskanç bir toplumuz biz. Yani yapı olarak kıskanç bir yapıdayız. Kıskançlık bence çok kötü bir şeydir bu arada ama işte maalesef o yüzden kendi coğrafyanızdan insanlarla oturmayın. Bu yani. İkinci olan buydu. Ve üçüncü olan arkadaşlar, sizde de şunu söylemek istiyorum. Bence bu çok önemli bir şey. Asla size yapılanı başkasına yapmayın. Yani biri size kazık attıysa kendi komünitenizden bu sizin hatanızdır diye düşünüp, yani kendi hata, öz eleştiri yapıp bu benim hatam deyip ben gelene nasıl yardım edebilirim? Yani adamı al abi havalimanından bir yere götür. Bu zor bir şey mi? Altında araban var abi, Allah'ını seversen. Bu iyilik yapmak o kadar kötü bir şey değil ki yani. Hani sen bunu kötü olarak kabul ediyorsun. Diyorsun ki ya ben ona niye iyilik yapayım? Niye yapmayasın ki? İyilik iyidir. Yani iyilik yapmak zorundasın bir insana. Bu senin doğal görevin. Çünkü senin Kendi ilk günlerini aklına getirmen ve yaptığın, yaşadığın zorlukları başkasına yaşatmaman gerekiyor. Yani sen ilk geldiğin zamanları aklında bulundur ve de ki abi böyle bir şey olamazdı. Yani hatırlayacaksın o günleri ve diyeceksin ki evet, benim birine yardım etmem gerekiyormuş. Şimdi gelelim DoorDash ve Uber olayına. Houston için konuşuyorum. Bence Houston'da DoorDash yapılmaz. Yani ilk başta yapılır ama sonradan yapılmaz. Uber Eats DoorDash'i böyle 5'e katlar yani. Salto atar, yapıştırır yani. Çünkü Uber Eats güzel para veriyor. Yani harbi güzel para veriyor. Ve DoorDash ya da ben bunu arkadaşlar size kendim göstereyim. Hiç böyle uğraşmayayım. Bunu kesmeyeceğim burayı. Anlatmıyorum bunu. Lakin ben bunu size kendim göstermek istiyorum. Ben kendim de Uber DoorDash yapıyorum bazen. Size bunu göstereceğim. Beraber yapacağız bunu. Yani kamerayı alacağım. Arabaya koyacağım ve Uber DoorDash yapacağım. Maksimum bir ay bunu götüreceğim ve bir ayda size ne kadar, Houston'a ne kadar kazandığını göstereceğim. Her akşam yapacağım lakin. Çünkü burada gündüz iş olmuyor. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Size anlatabileceğim her şey aslında şu anlık bu kadar. Biraz sıkıcı gibi gelebilir, biraz amatörce gelebilir. Lakin ben bunu yaptıkça profesyonelleşeceğim ve sizinle beraber, sizin desteğinizle beraber ben büyüdükçe bu kanala daha güzel şeyler üreteceğim. Şimdi arabamın plakası geldi. Plakayı almam gerekiyor. Bundan sonra da bugünü Uber ve DoorDash yaparak kapatacağım. Çünkü bugün izinliyim. Sizlere saygılarımı sunuyorum. Ne kadar düşündüm. Sizlere saygılarımı sunuyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Umarım beni takip edersiniz. Umarım beraberce büyürüz. Umarım bu kanal güzel yerlere gelir ve ben birkaç tane olsa genç kardeşimin elinden tutup, yani fikir olarak elinden tutup onlara yardım etmek, onların bilinçlerini açmak istiyorum. Ailelerinden hayır duası almak istiyorum açıkçası. Benim tek amacım bu. Yani ben buradan para beklemiyorum yani. Hani para gelsin, şan şöhret gelsin değil. Benim tek amacım bazı insanlara, bazı gençlere faydalı bir insan olabilmek. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Sağlıcakla kalın dostlar.